Gece yatınca ellerim titriyor besizlikten. Doktora gitsen diyecek ki deterjan eksikliği var sende. Evet, herkese hayırlı akşamlar. Biliyorum 18 saattir ortalarda yokum. Çünkü sete gittik, yemek yaptık. Dışarı işlerimi hallettim ve sonunda artık 20 günün sonunda kaşımı gözümü düzelttirdim. Berbere gittim, ensemi mensemi. La ilahe illallah, taşıma kolilerinin arasında Recep İvedik'e döndüm. Ve şimdi o kadar yorgunluğun üstüne evde kereviz yiyoruz. Canım anneciğim gene döktürmüş. Kereviz döktürmüş. Kereviz.
Seversin.
Kereviz.
Ama de ki hasta annem yemek yapmış.
Evet. Bu arada annem yeni evin sevinciyle yataklık. <laughs> 22 yıl kirada oturdum, turp gibiydi karı kendi evin. Anam bünyesi alışkın değil. Olsun, sen kira veriyormuş gibi düşün gene kendince. Kadın şey yapamadı, bünyesi alışamadı. Tabii pahalı mutfak dolaplarına el sürünce kadın enfeksiyon kaptı ya.
Bir şey sorabilir miyim?
Neslihan'ın rutubetli evine alışınca şimdi Neslihan... <laughs> Neyse ki kerevizin yanında annem şükür bana göre bir şey yapmış. Gemükle. <laughs> Evet, biliyorsunuz genellikle sahile giderken yaparız favorim. Şimdi birazdan sıyrılacağım, kendime geleyim. Arkadaşlar anneannemi soruyorsunuz. Anneannem bizimle oturmuyor. Ben biliyorsunuz buranın üst katındayım. Anneannem de onun karşısında. Anneannem benim karşı komşum. Dibimize getirdik ama gene aşağı çağırdığımızda şimdi ben bu merdivenlere inemem. Asansör daha henüz başlanmadı. Asansör çalışana kadar anneannem evden inmeyi düşünmüyor. Bugün dün gittim. Yere oturmuş, sofra bezini koymuş kendine. Ele bir ilahana sarıyor, ele bir ilahana değil ki. Keyfim çok yerinde ama bu ilahanayı pişirip yiyeceğim.
Bir daha vardır kız orada.
Allah aşkına kemiğin içindekini yiyor.
Git bak tencerenin içine.
Kolajen bu, kolajen.
Mustafa dedi ki bu saç tırnak uzatıyor dedi. Selma halam da hemen önde ne olur bana da ver. Ölümsüzlüğün çaresi değil, Allah'ını seversen.
Doğal kolajen. İnsanlar para verip alıyor bunun suyunu, hapını. Yani şunu çözemedim de.
Kurbandan kalanlar. Kurban yaklaştığı için bitirmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi de üst kata Gül Hanım ablaya çaya geldik. Kapı kapı geziyoruz arkadaşlar.
Maziye gömülmüş bir hayal gibi.
Ya sen ne yapıyorsun?
Evet. <laughs> Anneannemle annem kavga ediyor. Annem diyor ki sen kalmamışsınız. Evet, anneannemin klasik albümü görüyorsunuz. Gene ortadan bir kişiyi eskitmiş. Kesmiş. Kesmediği kimse. Türkiye duydu derdini nedir abi fotoğrafları kesiyorsun. Az önce bir fotoğrafı o fotoğrafı verebilir misin bana? Ver ver Allah'ını seversen bak.
Teyze benim kaşlarım.
İnsanların yarısı yok.
Şu fotoğraf aslında uzun, bakın şu anneannem kadife elbise. Az dur az dur. Şu kadife elbiseli uzun bir boylu kadın var orada, o anneannem. Yalnız şu albüme böyle sığmadığı için uzunlamasına fotoğrafı kesmiş. Ömrümde albüme sığmıyor diye fotoğraf kesen bir benim anneannem vardır. Mutlu musun?
Mutlu.
Hiç inanmayın, yalan söylüyor. Hiç
Kim kesti ya bu fotoğrafı?
İnanmayın.
Hatırlamıyor ana.
Evet, 1980'ler. <laughs> Annem ve Selma halam. Kaçma kaçma, gel buraya gel. Hele sizin o yanaklarınızdaki allıklar. Allah, annemin saçları.
O kimin düğünü? Ferda'nın düğününde.
Ferda'nın düğününde mi?
Şey, inci kolyeler, ikisi de inci kolye takmış.
Ay ÇBS'ye batmış çıkmışlar gibi.
Evet, anneannem şu anda burada eski evde dantel. Anneanne sen niye artık dantel örmüyorsun?
Üstümde falan dedin ya. O
Bak burada onca da nerede sen niye hep dantel yapmıyorsun?
Bekar çocuğu mu var çeyiz yapacak?
He?
Akşam aldım oraya aldım.
Konuştur konuştur.
Kızı mı var çeyiz yapacak?
Hani
Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro.
Ondan sonra bak.
Ne?
Bak. Bu resmi kendi götürdü resimciye.
Sen burada kaç yaşındaydın?
Daha bilmiyorum ne zaman çektim.
Zaman nasıl geçmiş değil mi?
Daha yok, genciydim daha çoktu. Artık bilmiyorum.
Nasıl da gençmişsin, giyinmişsin, kuşanmışsın.
E gidi gençlik.
Evet. Evet, bu da iyi.
Anneanne hiç böyleyken yaşlanacağını düşünüyor muydun?
Hiç düşünmüyordum ki. Ben diyordum ki ihtiyara ben daha gencim diye duruyordum. Şimdi ben ihtiyarladım.
Ha yani hiç yaşlanacağın aklına geliyor muydu?
Kimin gelecek ya akıllı? Şimdi ölüm gelir aklıma. Yaşlılık gitti de ölüm geldi. Yaş gelince ölüm anlaşılıyor, geçli olmuyor. Hey gidi hey.
Burada kaç çocuklarım var ha?
Hatırlamıyorum anne.
Anneanne koca
Şimdi yaşlandım, aklıma gelmiyor ki kimse.
Ay şimdi desem Gordon'un ölüleri dökersin ama.
Onlar aklıma gelir. Onlar gelir.
Yemin ediyorum kuş misaliyim. Çat orada çat burada. 2 dakika önce anneannemde çay içerken şu an yine Nesrin'in mutfağında kahvedeyiz.
Ondan öncesinde sizin evde halay çekiyordum.
Ay, <laughs> bir günde 3 mevsim. Bak çat oradayız çat burada. Yok aynı apartmandaki gibi olmaz. Yok gelip gitmezsiniz. Bak bir motoruna 5 dakika. Allah'tan ki 2 sokak arkadayım. Biraz da Irak olsam daha zor olurdu.
Gideceksin her zaman.
Tabii ki tatlım. Biliyorsunuz elekçiyi altın kafesine koymuşlar, gene de eleğim. Yalnız apartmanda rutubet kokusu var. Çok tuhaf oldum içeri girince. Bir de hiç diğer renkli diyafon falan yok aşağıda. Nasıl sesleniyorsunuz birbirinize?
Demir kapıya vurmak zorunda.
<laughs>
Duvara vurarak.
Ay, apartmanın yerleri hep çini. Hani bir granit falan düşünmüyor musunuz?
Kadir.
Çok tuhaf. Ay ne kadar ilkel yöntemler.
Nesli.
Ateş yakın bir de.
Hele.
Selena.
Lokel havası. Nesli Perşembe günü pazara gitmiş, kadının biri önünü kesmiş, demiş ki ay Nesli demiş, bizi ne ağlattınız ne ağlattınız. Pazarda bir de kadın ağlamaya başlamış, üstüne Nesli'yi de ağlatmış. Perşembe pazarında nemli dakikalar. <laughs> Elinizde poşet var mıydı bari?
Benim elimde vardı, onun da vardı da şey Kadir, herkes diyor ki biz ciğerimizi yaktınız, bizi çok ağlattınız.
Yaprak dökümü finali gibi oldu ama.
Aynen. Çayırova'dan yazan yazana içimizi yak.
Çayırova'ya da selam. Daha sizde ki bomba video geliyor, ona hazırlanın. Mendiller hazırlansın.
Gerçek
Evet, video hazırlanıyor.
Öyle bir video yaptırdım ki
Ne bomba videosu?
ne?
Sürpriz olsun.
evimin belgeselini yaptırdım.
Ha burayı.
Kadir Ezildi Malikanesi.
Evet evet.
Gerçekten mi?
Evet. Asıl yaprak dökümü finali yeni geliyor. Bekleyin.
Mendil.
Kitlendi.
Ay Kibar abla! Kibar abla! Ömrümde böyle kötü espri duymadım. Kız sinirlendim ya.
Kim ne yapıyormuş ya? Babanın korkusuna ne oluyormuş Kadir?
Hayır, ben anlamadım ki. Kalk kalk, ne oldu?
Anlatacak bir şey yok. Gülün gitsin işte. Senin paramı. Para anlattı, gönlümü kırılsın. Gülün.
Dün yayında biri diyor ki çok boş şeylere gülüyorsunuz bazen.
Diyor ki karanlık diyor gönlümü.
Yok ben gerçekten güldüm.
Karının gönlünü kırmayın, gülün gitsin.
Arkadaşlar ben de anlamıyorum ama gülmemiz gerekiyor.
Yok ben anladım.
Ben anlamadım, gülüyorum mesela.
Ay olayı hiç bağlayamadım ama.